Günleri bu programı yapacağız. Siz de ilk konuğumuzsunuz One Minute programımıza. Biraz gündeme dair bir program yapacağız.
Evet.
Gündemle alakalı konuşacağız. Gerek ülkemizin, gerek dünyanın gündemini, siyasetini, politikasını konuşacağız. Ve ilk konuğumuz sizsiniz Oğuz Bey. En başta sizi tanıyalım istiyoruz. Kısa bir tanıtabilir misiniz kendinizi?
Evet. Ben Hatay'da yerel basında gazetecilik yapıyorum. Hatay İnternet TV ve Doğuş Medya grubunda köşe yazarlığı yapıyorum. Genellikle Orta Doğu ve uluslararası konularda yazı yazıyorum. İç siyasette de yazılar yazıyorum. Gazetecilik görevimizi elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Köşe yazılarımı da yazıyorum.
Evet.
Uzman olduğum konu Orta Doğu ve Akdeniz konularını araştırıyorum genellikle. Bu konularda bayağı yazılarım var. Medyada olsun, gazetelerde olsun. Evet, bunları yapıyorum şu anda.
Çok memnun olduk Oğuz Bey. Bu arada ifade etmem gerekiyor.
Evet.
Biz de meslektaşız, meslektaş sayılırız. Ben de Konya'da yerel bir gazetede muhabir olarak çalışmaya çalışıyoruz diyelim.
Memnun oldum. Çok güzel. Evet.
Böyle de bir sektöre biz de atıldık değerli Oğuz Bey. Şimdi hiç vakit kaybetmeden ben yayınımıza geçmemizi istiyorum.
Evet.
Zira sorularımız var, gündemlerimiz var.
Tabii ki.
One Minute programımızda en başta dile getirdiğimiz gibi gündemle alakalı muhabbet edeceğiz. Samimi bir şekilde dünya siyasetini, Türkiye siyasetini birlikte değerlendireceğiz. Gerçekten çok kıymetli konuğumuz var ve ilk bölümümüzü yapıyoruz.
Evet.
Bunun için siz de ifade ettiğiniz gibi sizin de ilgilendiğiniz özel bir konu var.
Evet.
Akdeniz meselesi, Orta Doğu'yla alakalı. Biz de istedik ki ilk başta One Minute programımızın ilk bölümünde bu şekilde bir giriş yapalım ve diyelim ki ülkemizin, Türkiye'nin coğrafi konumu hakkında, bulunduğu konum itibariyle Orta Doğu ile olan alakalarına, münasebetlerine biraz dikkat çekelim. Efendim, Türkiye'yi ve Orta Doğu özelinde değerlendirdiğimiz zaman neler ifade edersiniz Oğuz Bey?
Şimdi <clears throat> Orta Doğu deyince ilk akla gelen zaten Orta Doğu deyince ilk akla gelen yani Suriye, Irak, İran, Suudi Arabistan, Yemen, Ürdün, İsrail, Filistin ve bir kısmı Türkiye'yi kapsıyor. Tabii ki Orta Doğu'daki gelişmelerden Türkiye de çok büyük şekilde etkileniyor. Olumlu ya da olumsuz. Orta Doğu'nun en büyük zenginlik kaynakları petrol ve su. Bu petrol ve suyun Orta Doğu'da çok cazip bir rolü var. Özellikle petrol küresel güçlerin çok büyük bir dikkatini çekiyor. Ve bu Orta Doğu'da Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra özellikle Orta Doğu'nun parçalanması, bölünmesi hep bu enerji yüzünden kaynaklanmış. Petrol yataklarından, su yataklarından kaynaklanmış.
Bundan dolayı Orta Doğu'nun dünyanın merkezinde bir konum var. Bunu düşünüyorum. Hatta küresel güçler ve Amerika ve İngiltere'nin 200 yıllık bu bölge için planları var. Yani bu bölgenin haritasını yeniden çizme. Bu bölgede şu anda 14 tane, 5 büyük devletten 14 tane devletçik haline getirme projeleri var. Ve bunu Osmanlı Devleti'nin yıkılmasından başlayan bir planla harfi harfine uyguluyorlar. Bunu ilk başta Arap Baharı'yla görüyoruz. Yani 2010'da başlayan Arap Baharı başladı Tunus'ta. Bu Arap Baharı'yla <clears throat> baktığımız zaman Libya ve Suriye bölündü, parçalandı. Mısır'da yönetim değişti. Efendime söyleyeyim, Tunus'ta da yönetim değişti. Bunlar çok önemli bir yapı taşları. Özellikle Orta Doğu ve Akdeniz'e hakim olabilmek için Akdeniz ve Orta Doğu'nun ben köşe yazımda da yazdım. İki tane mühürlü kapısı var. Mısır ve Akdeniz, Mısır ve Türkiye'ye yönetimini ele geçiren hakim olan güç Orta Doğu rahatlıkla idare edebilir. Şu anda Mısır bildiğiniz gibi Sisi görevde ve küresel güçlerin tamamen bir maşası durumunda. <clears throat> Maşası durumunda ve bu Orta Doğu'da Amerika'nın bu bölgeler için dizaynlanmış bir planı var. İsrail en başta bu planı dahil içinde. İsrail yavaş yavaş Filistin'i tamamen işgal altına aldı. Toprak bütünlüğünü de genişletti. Bu konuda bunu söyleyebilirim Orta Doğu hakkında. Türkiye'ye gelince Türkiye tabii bu konularda olumlu ya olumsuz etkileniyor. Özellikle bu Suriye İç Savaşı'ndan kaynaklanan konumda çok büyük bir mülteci aldık ve bunlara sıkıntısı oldu. Burada efendimizin PYD'nin ve DAEŞ'in oluşumu Türkiye'ye artı bir olumsuz katkı sağladı. Ama ne mutlu ki Türkiye burada gereken hamleleri yaparak Suriye'de bu terör oluşumunun DAEŞ ve PYD'yi engelleyebildi. Ama bu geçici bir durum. Bu küresel güçler bu oluşumlara daima izin verecek. Yani 10 yıl sonra tekrar mesela başlayacak. Biz devamlı Türkiye'de olarak uyanık olmamız lazım. Özellikle ekonomik ve askeri açıdan Türkiye'nin Orta Doğu'da güçlü olması şart. Bu şimdi de aynı şekilde, 50 yıl sonra aynı şekilde şart. Çünkü Orta Doğu'daki Müslüman halkı, küresel güçler ve Batı bir silemasyon yapıyorlar. Yani nüfus azaltmıyor. Mesela Suriye'de 6 milyon nüfus azaldı. Aynı şekilde Filistin'de nüfus azaltılma politikası var. İç savaşlar karışıklar çıkartarak bu bölgede Müslüman nüfusu dağıtmaya çalışıyorlar.
Tabii ki bu Suriye'nin ve Filistin'in en büyük parçalanmasını engellemek isteyen Türkiye. Türkiye'den başka da farklı bir devlet göremiyorum. Yani Orta Doğu'yu bir bütün halini tutmaya çalışıyor. Daha doğrusu şu anda Orta Doğu'nun barışın ve güvenin tek en büyük gücü Türkiye'dir. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Eğer Türkiye olmasaydı Orta Doğu için daha farklı senaryolar yazabilirdik. Ve bunu da halk olarak desteklememiz lazım. Evet.
Yani ifadelerinizden anladığım üzere Orta Doğu halkı Türkiye'ye bir umut bağlamış bir şekilde.
Tabii ki, tabii ki.
Türkiye'nin bu coğrafyadaki yeri gerçekten önemli ki batılı devletler de bunun bizzat farkında oldukları için bu coğrafyalarda çeşitli aktivitelerde, faaliyetlerde bulunuyorlar.
Aynen.
Evet.
Buna katılıyorum. Yani bu 200 bir yıllık bir plan. Yani İngiltere ve Amerika'nın yaptığı 200 yıllık plan. Yani bunu adamlar kademe kademe geçiriyorlar. Yani şimdi geçiremezse 10 yıl sonra tekrar deniyor. Olmazsa 20 yıl sonra deniyor. Yani Türkiye'nin bu konuda uyanık olması lazım. Ne mutlu ki bize de bunu en son 15 Temmuz darbesiyle yapmaya çalıştılar. Ama Türkiye'nin halkının gayretiyle biz bunu engelledik. Ama bunu şimdi değil de 10 yıl sonra tekrar deneyebiliriz. Daima uyanık olmamız lazım bu konuda. Bunu diyorum.
Evet. Ya zaten tarihimizden aldığımız bu medeniyet, gelenek de Osmanlı geleneği de bize bunu söylüyor, hani bölgede gerçekten etkin bir güç olarak karşımızda duran tarihimiz bugün de etkisini sürdürmeye devam ediyor diye söyleyebiliriz.
Tabii ki. Aynen. Evet. Bakın size önemli bir not aktarayım. Osmanlı 429 yıl Suriye'yi egemenliği altına almış. 429 yıl boyunca Suriye'de bir kan akmamış. Aynı şekilde Irak'ta da, efendimiz Yemen'de de, Balkanlara geçelim. Balkanlarda da Kosova'ya kadar oralarda 420 yıl boyunca egemenliği altına almış. Bir tane büyük bir iç karışıklık olmamış. Zaten Osmanlı parçalanmış. Osmanlı küresel güçler tarafından bölünmüş, parçalanmış. Bu topraklara kan gelmiş. Bu topraklara acı gelmiş. İşte Osmanlı'nın o adaletini ve barışını bu bölgeye mutlaka sağlamak lazım. Onu düşünüyorum.
Evet. Ya bu konuda tabii ki bizim ülkemizde de devletimizin vatandaşları da bu konuda bilinç sahibi diye düşünüyorum ben. Çünkü tabii ki bütün faaliyetler, bütün çalışmalar Orta Doğu'yu karıştırma yönünde Batılılar tarafından.
Tabii ki, tabii ki. Aynen, aynen.
Türkiye'nin bu noktada üstlendiği rol gerçekten büyük ve Orta Doğu'da bunu görmek mümkün. Teşekkür ediyoruz bu konu hakkında da bizleri için Oğuz Bey.
Tamam, teşekkür ederim.
Ve şimdi diğer bir konumuza, aslında bağlantılı bir konu ama bir başka konuya geçmek istiyorum.
Evet.
Türkiye'mizin coğrafyasını, konum itibariyle Orta Doğu ile olan münasebetlerini, tarihinden aldığı bir gelenekle, medeniyetle sürdürdüğü bir durumdan bahsettik. Ve şimdi tabii ki Türkiye'miz bir yarımada, denizlerimiz var çevremizde ve bu denizlerde de son günlerde gündeme en çok gelen belki de Akdeniz'di. Akdeniz'de bir sürü faaliyetler yapıldı. Akdeniz gündeme geldi. Hatta gerek dış siyasetimiz Akdeniz'e bağlı gibi göründü. Bu konu hakkında da biraz konuşalım istiyorum ben Oğuz Bey. Akdeniz'in ülkemiz için önemi gerçekten belli, büyük.
Evet.
Siz bunu nasıl değerlendirirsiniz? Akdeniz'i ülkemiz için ve dünya siyaseti için nasıl değerlendirirsiniz?
Evet.
Buyurun.
Şimdi Doğu Akdeniz'de keşfedilen enerji kaynakları Akdeniz için önemli bir önemi oldu efendime söyleyeyim. Bu ittifaklardan dolayı bu İsrail, Mısır, efendim, Yunanistan bunlar karşısında bir ittifak oluştu ve Türkiye'yi bu Akdeniz'deki enerji yataklarından dışarıya çıkarmaya çalıştılar. Oyunun dışında bırakmaya çalıştılar. Türkiye gerekli hamleleri yaparak sismik araştırma gemilerini göndererek Fatih, Kanuni, Yavuz ve bunların yanında donanmayı da koyarak bu Akdeniz'de oynanan enerji oyununu bozdu. Bakın 1974 yılında bu çok önemli bir anekdottur. Aynı şekilde Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Yunanistan Ege'ye bir sismik araştırma gemisi gönderiyor. Bunu mütakip Türkiye'de aynı şekilde dışarıdan kiraladığı bir tane sismik araştırma gemisi gönderiyor Ege'ye 1970 yılında. Aynı oynanan oyunun şu anda ikinci perdesini oynuyoruz. Baskılar sonucu kiralanan şirketin gemisini geri çekmesi sonucu Türkiye gemisiz kalıyor. Ve bundan dolayı MTA Türkiye bir gemi alarak MTA1 sismik araştırma gemisini tekrar alıp Ege Denizi'ne gönderiyor. Yani 1974 yılında oynanan oyun şu anda tekrar oynanıyor. Şu anda Türkiye'nin askeri anlamda ve araştırma genelinde gücü olmasa bize hiç kimse destek vermez bu topraklarda. Yani bu yapılan hamleler şimdi belki farklı gözükebilir ama 50 yıl sonra, bir 30 yıl sonra bizim torunlarımız, çocuklarımız bunun faydasını görecek. 1912 yılında 12 adaları biz kaybettik. İtalyanlar aldı Uşi Antlaşması'yla. 1947 yılında Birleşmiş Milletler Antlaşması'yla Paris'te, gerçi o biz antlaşmaya katılmadık davet edildiğimiz halde 12 adaları Yunanistanlara aldılar. Yani keşke biz de o antlaşmaya katılıp 12 adaların birkaç tanesi alabilseydik.
Şu anda mesela Antalya kıyısında Melis Adası var. Topu topu Antalya bir kilometre uzaklıkta. Şu andaki Akdeniz'deki bu problem olmazdı. Yani yapılan anlaşmalar, hamleler Türkiye devletine mutlaka bir faydası olması lazım. Bunu kaçırmak lazım. Şimdi eğer Akdeniz'de bu enerji için bir savaş ya da bir olacaksa bundan kaçınmayacağız. Çünkü niye? Bu bizim geleceğimiz. Bu enerji kaynaklarından Türkiye kimse oyun dışına atamaz. Yani sadece düşünsene, Yunanistan'ın yapmış olduğu seviyeli bir haritası var. Sadece Akdeniz kıyılarında Türkiye hapsediyor. Bu anlamsız bir şey. Akdeniz'in en büyük sınırı olan Türkiye, Libya ile anlaşma yaparak, münhasır alanı yaparak çok büyük avantaj elde etti. Ve bunu da sonuna kadar kuracak. Türkiye yaptığı açıklamalara bakarsak Akdeniz'de bir savaş istemiyor. Gelin diyorlar, hep birlikte bu enerji kaynaklarını çıkartalım. Birlikte yapalım, birlikte kazanalım diyor ama Batı, özellikle Yunanistan'ın, Avrupa'nın şımarık çocuğu buna daima karşı. Bundan dolayı
Evet.
<clears throat> Türkiye'nin çevresindeki doğal kaynakları keşfi konusunda bu kararlılığımızı daima sürdürmek zorundayız. Bu bizim milli bir menfaatimiz. Bunu görmezden gelmek imkansız bir şey. Gereken neyse yapılması zorunludur Akdeniz'de.
Yani sizler de ifade ettiğiniz gibi özellikle Akdeniz'e gerçekten sınırımız hatırı sayılır bir şekilde ve tabii diğer Libya gibi ülkeler de Akdeniz'e sınırları var ama işin ilginç tarafı tabii bu sınırları olan ülkelerden ziyade batılı devletlerin bu topraklarda ki Orta Doğu'da da olduğu gibi söz sahibi olmaya çalışmaları.
Tabii ki. Aynen.
Tabii bu kabul edilemez bir şey.
Aynen.
Buna itirazımız var. Çünkü bu topraklar bizim ve Akdeniz'de yani yıllar boyunca söz hakimiyeti sağladığımız topraklardan. Bunun için tabii Akdeniz'deki tüm faaliyetlerde Türkiye'nin öncü rol oynaması kimsenin işine gelmese bile Batı tarafından bizim için önemli milli ve manevi bir atmosferde bunu ifade etmek gerçekten gerekiyor Oğuz Bey.
Tabii ki.
Teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz başka şeyler var mı Akdeniz'le alakalı?
Tamam, ben söylüyorum. Bu Akdeniz konusunda sonuna kadar haklarımız savunulması lazım. Gereken neyse devlet büyüklerimizin tarafından yapılması lazım. Yani Türkiye'nin o Kurtuluş Savaşı'nda misak-ı milli sınırların dışında bırakarak enerji kaynaklarını mesela Suriye sınırına baktığımız zaman Hatay'dan bir 500 metre mesafede petrol çıkıyor. Bu sınırlar bilinçli çizilmiş. Aynı şekilde Diyarbakır, Urfa'da bu Atatürk'ün çizdiği misak-ı milli sınırları bir şekilde alamadık ve onun en az bir acısını çekiyoruz enerji olarak. Türkiye enerji bağımlı bir ülke. Yani enerji olmadan Türkiye büyüyemez.
Enerji için biz mutlaka kendi haklarımızı, kendi şeyimizi sonuna kadar savunmamız lazım. Akdeniz'de böyle. Nasıl sınır çizgisi varsa karada, denizde de bir sınır çizgisi olması lazım. Bu yüzden Akdeniz'de sonuna kadar ne pahasına olsun hakkımızı korumamız lazım.
Evet. Peki yine Akdeniz konusuyla alakalı devam edecek olursak, bildiğimiz gibi kendisini dünya üzerinde süper güç olarak tanımlayan bir devlet var.
Evet.
Her ne kadar tarihi ve geçmişi aydın devletlerinden bahsediyoruz. ABD bu konu hakkında ülkemiz Türkiye'ye bir yaptırımda bulundu. Akdeniz meselesiyle alakalı. Bu yaptırımı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu konu hakkında neler söylersiniz?
Şimdi bu yaptırımın en büyük şeyi, biz hava savunma sistemi Suriye Savaşı'nda bu rejimde bir ters savaşın ilk yıllarında bir hava savunma sistemi ihtiyacımız oldu. Amerika'dan biz Patriot istedik. Tabii biz NATO'da olduğumuz için Patriot'u bize gönderdiler ama bize vermediler. Israrla hava savunma sistemi istedik. Çünkü baktığınız zaman o zaman rejimin elinde balistik füzeler mevcut yani. Ama Türkiye'nin ne yazık ki şimdiye kadar bir hava savunma sistemi yoktu. Defalarca istediğimiz zaman Amerika bize bu SD ve Patriot'ları vermedi. Ama öbür tarafa bakıyorsun, PYD'ye 1000, 3000, 4000 tır dolusu silah yardımı yaptığı halde Türkiye görmez geldi. Türkiye ne yaptı? Amerika vermeyince ilk önce Çin, Çin'de de olmadı. Rusya'dan S-400 hava sistemi almak zorunda kaldı. Çünkü hava sistemi bir ülkenin can damarıdır. Şu anda buna karşı Avrupa'nın, Amerika'nın S-400'ün Türkiye'nin almasının en büyük nedeni de Rusya'nın bölgeye hakimiyetini gelmesi. Tabii ki Rusya'nın bu S-400'ü Türkiye'ye satması başka ülkelerin de cesaretini kaparttı. Onlar da Rusya'dan S-400 almak istediler. Ama yine Amerika bunu engellemeye çalıştı. Efendime söyleyeyim. Ve Türkiye'ye bir yaptırım yaparak öbür ülkelere de bir gözdağı vermek istedi. Yakın ben Türkiye'ye yaptırım yaptım, siz de S-400 sakın almayın demek istedi. Bir de ikinci bir olayda efendimizin bu S-400 olaylarında biz bunları şu anda aktif ettik, kullanıyoruz. Yani deneme atışlarında yaptık. Ama asıl neden Amerika'nın Türkiye'ye yaptırım yapması bu değil. Asıl neden Türkiye'nin silah sanayisini %70 milli olarak yapması.
Şurada birkaç tane not aldım. Yani Türkiye'nin 5 yılda silah satış oranı, silah üretim oranı, satış oranı %45 artmış. Bu az anımsayacak bir laf değil. Örnek veriyorum mesela. Kobra zırhlı muhabere aracı Nijerya, Slovakya, Malezya'ya satılmış. Her biri 350, 350, 400 tane zırhlı araç satmışız. Efendim Cezayir'e 600 tane satmışız. Gürcistan'a aynı şekilde zırhlı araçlardan 300 tane satmışız. Birleşik Arap Emirlikleri'ne bu silahları satmışız. Ve Azerbaycan'a 60 tane atak helikopteri, Pakistan'a 40 tane helikopter satmışız. Hepsi bunlar milli silahlar. Ve Tunus'a en son Tunus ve Ukrayna'ya insansız hava aracı sattık. Tabii ki dünya piyasasının silah pazarının %35'ine hakim olan bir Amerika için bu çok düşündürücü bir olay. Sadece Amerika sattığı silahların toplamının %49'unu Orta Doğu'ya satıyor. Biz burada dostlarımızı, ülkelerimize bu silahları sattığımız zaman Amerika burada pazar kaybediyor. Amerika'da silah lobisi çok büyük bir kavramdır. Silah lobileri Amerika'da hükümeti bile yerinden oynatabilir. Yani savaşlara bile silah lobileri karar verir. Yani Türkiye'nin S-400 <clears throat> denizin üstünde görülen bir buzdağı gibi. Asıl neden Türkiye'nin milli olarak efendim silah üretilmesidir. <clears throat> Yapılan yaptırım kararlarına bakın. Yaptırım kararları Amerika'nın teknoloji transferini engelliyor. İkinci, yedek parça satışını engelliyor. Yani Türkiye'nin yerli ve milli silah üretmesini istemiyor. En son bir hafta önce alçak hava savunma sistemi Hisar'ı Türkiye yaptı. Yani Türkiye milli imkanlarıyla yapılan <clears throat> Cumhurbaşkanı'nın son açıklamasında şöyle diyor mesela diyor, bu silahın bir kutusu vardı diyor. Onu bize satmadılar diyor. Biz 4 ayda o kutu ürettik diyor, monte ettik diyor. Yani yerli ve millilik çok önemli. Azerbaycan'a bakalım. Azerbaycan'da kullanılan silahlar ve insansız araçları olmasa Azerbaycan Ermenistan karşısında kolay bir zafer elde edemez.
Evet. Yani tüm ifadelerimiz Oğuz Bey milli kalkınma yönünde, tabii ki bağımsız ve özgür bir devlet olma yolunda ağır sanayi hamleleri, milli sanayi hamleleri gerçekten önem teşkil ediyor ki Amerika'da bu gücünü, ekonomik gücünü biraz buna borçlu.
Geçen gün evet. Tabii ki.
Bizler bu konuda çalışmalar öne sürünce tabii ki ister istemez onların da işleri bozuluyor.
Tabii ki.
Ve biz de mevcut konumumuz, coğrafyamızda, Türkiye'de bunu başarıyoruz bugün. Böyle ifade edelim.
Aynen öyle. Geçen gün BBC'de bir yazı okudum. Türkiye bu İHA'ları ve insansız araçları Ankara yaptıktan sonra bu Cerablus olsun, Suriye'de olsun, Azerbaycan'da olsun tanklara karşı özellikle çok büyük başarı elde etti. Bundan bir 6-7 sene önce Suriye'de 35 askerimiz ölmüştü. Rahmet şehit olmuştu. Allah hepsini mekan cennet olsun. Bir saldırmıştı. Sadece bir hafta kadar Rusya'da 285 tane tankını yok ettik. Ermenistan'ın son Azerbaycan'la savaştığında 600 tane zırhlı aracı yok edildi. BBC aynen şunu diyor. Türkiye'nin yaptığı hava araçları diyor, dünyada silah pazarında 16 katrilyon zarar verdi diyor. Tankların önemi kalmadı. İnsansız araçlarla sen tankları yok edebiliyorsun. Artık tankların yeni dünya düzeninde hava gücünün olmazsa hiçbir önemi yok. Bu çok önemli bir şey. <clears throat> Bir de özellikle bu yaptırımlar Türkiye'nin önünü tabii kesmeyecek. Biz daha çok efendime söyleyeyim azim edeceğiz. Daha çok çalışacağız. Daha çok üretim yapacağız. Ve hatta bir yaptırım bir nevi de olması Türkiye'nin hazıra almamasını daha mantıklı görüyorum. Kendimiz üretmemiz lazım diye düşünüyorum.
Evet. Peki son olarak bir soru yönelteyim Oğuz Bey.
Evet.
Takipçilerimizle birlikte yayınımızı yapıyoruz.
Evet.
Mevcut hükümetin bu konu hakkında, dış politika hakkında ya da Akdeniz'le alakalı olan uygulamalarını değerlendirmek ister misiniz? Hani başarılı mı, yeterli mi, daha ne yapılabilir gibisinden buyurun.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Tabii. Ya hükümetin dış politikaları konusunda şunu diyorum. Şu anda ellerinden geldiğini yapıyorlar. Aslında Türkiye'nin bu tip Akdeniz konusunda olsun, bu tip önemli konularda ulusal arası nasıl Amerika'da Pentagon var. Mesela Amerika'da Pentagon, bütün uluslararası kanalları Pentagon hazırlar, başkanın önüne sunar. Türkiye'de de öyle bir kurum olması lazım. Yani bu hükümetlerin, partilerin değil, devletin bir meselesi olması lazım bu konular. Milli meseleler devletin meselesi olması lazım. O kurumlar kim hükümete gelirse gelsin bu devletin politikalarını ne yapılacağını, tamam mı, anlatması lazım gelen hükümete ve bu uygulanması lazım. Mesela şu anda Trump gitti, Biden geldi. Biden de aynı şekilde Trump'ın bıraktığı yerden devam ediyor. Yani o Trump gitti de siyasetini bırakmıyor. Bakın bu yaptırımların biz daha da fazlasını görme ihtimalimiz var. Yani bu yaptırımların birkaç ay sonra, 5-6 ay sonra daha da ekonomik olarak da gelebilir. Çünkü bunların devlet politikası bunlar. Ben bunu böyle görüyorum. Yani Türkiye'nin milli meselelerini, uluslararası konulardaki meselelerini devlet meselesi olarak görüyorum. Hükümet meselesi olarak görmüyorum. Yani Türkiye tabii ki Şu anda yapılan siyaset olsun, Akdeniz meselesi olsun, ben çok mantıklı görüyorum. Düşün, bir sismik araçlı gemilerinin kaç yıl önceden Türkiye'ye getirilmesi, yapılması, bir alınması. Şu anda dünyada bütün petrol araştırma şirketlerinin vardır. Yani petrol aramak için. Sadece de devlet olarak Türkiye'nin var. Petrol arama ve sismik araştırma gemisi de devlet olarak Türkiye'nin var. Türkiye sadece Akdeniz'de petrol aramıyor. Sudan'da da aramaya başlayacak petrolü. Onlar da anlaşma yaptı. Nijerya'da da anlaşma yaptı. Orada da petrol arayacak, doğal gaz arayacak. Bu konulardaki politikamızı devletleştirmemiz lazım. Yani hangi hükümetin olduğu değil, hükümetin hangi planda, milli konularda ilerlemesi önemli diye düşünüyorum.
Evet. Değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz Oğuz Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel noktalara değindik birlikte. Canlı yayınımız Medya İnteraktif TV üzerinden yayınlandığı gibi YouTube'dan da yayınlanacaktır.
Evet.
Bunu da takipçilerimize haber verelim, söyleyelim.
Tabii ki.
Zira iki haftada bir düşündüğümüz One Minute programımızın ilk bölümünü sizle gerçekleştirdik.
Evet, ben de memnun oldum.
Gerçekten çok güzel bir yayın oldu. Ben teşekkür ediyorum size.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Medya İnteraktif TV üzerinden yaptığımız canlı yayınlarımız tabii ki hız kesmeden devam ediyor. Nitekim ünlü isimlerle yaptığımız Gelecek Gençlik'te programlarımız, spor konulu Medya Voley programımız ve bizim şu anda yaptığımız One Minute programımız gerçekten Medya İnteraktif TV üzerinden takipçilerimizle buluşuyor ve yayınımızı daha sonra YouTube üzerinden, Instagram hesabımız üzerinden tekrar izleyebilirsiniz. Ben Oğuz Bey'e çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığı için, bizlerle birlikte bu Akdeniz meselesini, Orta Doğu'yu, ülkemizin konumunu değerlendirdiği için kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz şeyler varsa buyurun Oğuz Bey, alalım inşallah.
Son eklemek istediğim bir şey, yani bölgemizde daima uyanık olalım. Birlikte beraber olalım. Irk, din ayırt etmeden birlikte bu topraklarda çok güzel yaşayabiliriz. Başka Türkiye yok. Bir tane Türkiye var. Onun için ülkemize, devletimize, bayrağımıza sahip çıkalım.
Evet. Teşekkür ediyoruz tekrar Oğuz Bey. Son olarak bir duyuru yaptıktan sonra yayınımıza son vereceğiz. Takipçilerimize bizleri izledikleri için, takip ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Nitekim 2020 yılının son ayındayız. Bu yıl gerçekten çok badireler, virüsler, Olaylar atlattık ve bizler de Medya İnteraktif ekibi olarak haber dalımızda Cesur Dergisi'ni yayınlıyoruz. Hatta siz de Cesur Dergimizin yazarlarındansınız.
Evet, evet.
Yazılarınızı ilgiyle takip ediyoruz, yayınlıyoruz. Bu ayki konumuz da 2020 yılıydı haliyle.
Doğru.
Çünkü son aydayız ve 2020 yılını değerlendirdik.
Evet.
Takipçilerimiz Cesur Dergimize Medya İnteraktif Haber'den ulaşabilir. Zira medyainteraktif.com'da da dergimiz duruyor, yayınladık. Bunun da duyurusunu yapalım. Canlı yayınlarımız Medya İnteraktif TV üzerinden devam edecek hız kesmeden. Bunun da haberini verelim. One Minute programımızın ilk bölümünü gerçekleştirdik Oğuz Bey ile birlikte. Tüm katılan, izleyen takipçilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ve Oğuz Bey şahsınıza da gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bu kadardı. Evet.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar. İyi geceler.
İyi akşamlar diliyoruz Oğuz Bey. Allah'a emanet olun inşallah.
Sağ olun. Teşekkürler.